Merhaba çocuklar, ben Tolga Çelik. Anadolu Yayın Evi'nde çalışıyorum ve sizlere bugün kitaplarımızdan birisini seçip, malum yakında Ramazan Bayramı da yaklaşıyor. Size Emek ve Melanie ve Ramazan Bayramı'nı okumak istiyorum. Umarım keyif alırsınız. Hadi bakalım başlayalım. Emek ve Melanie çok mutlular. Yaz tatillerini aileleriyle birlikte Bodrum'da geçirdiler. Denizde bol bol yüzdüler, güneşlendiler, oynadılar. Müzik dinleyip kitap okudular. Akşamları Bodrum şehir merkezinde çarşı ve parkta birlikte dolaştılar. Hafta sonlarında eşek safarisinde olduğu köy gezilerine katıldılar. Sualtı Arkeoloji Müzesi'ne gittiler. Yarışmalı, müzikli ve yerel halk danslarının olduğu eğlencelere katıldılar ve açık hava konserine gittiler. Rüya gibi bir tatildi diye dönüşte arkadaşlarına anlattılar. Melanie ve Emek hem sevinçli hem de çok heyecanlılar. Çünkü anaokulunu bitirdiler ve ilkokula başladılar. Arzu ettikleri gibi ikisi de aynı sınıftalar. Yeni arkadaşlar da edindiler. Çok canlı ve renkli bir sınıf. Duvardaki büyük dünya haritasında sınıftaki öğrencilerin isimleri ve ailelerinin geldikleri ülkeleri var. Tüm öğrenciler Almanya'da doğmuşlar. Mirya, Therese, Tolga, Joa, Heval, Marvin, Adrian, Merve, Bente, Şirin, Furkan, Defne, Kostas, Katya, Noah, Rafik, Zara, Sandra, Emek ve Melanie. Sınıf öğretmenleri her sabah olduğu gibi sınıfın maskotu oyuncak köpek Belo ile sabah çemberindeki yerini alınca bütün çocuklar da gelip oturdular. Bazı çocuklar uykulu görünürken bazıları hiç konuşmuyorlardı. Öğretmenleri bunu sorunca Joa parmak kaldırdı ve gruptan 8 arkadaşını göstererek ve biraz da övünerek "Biz hepimiz dün Berlin Komik Opera oynadığı Ali Baba ve Kırk Haramiler Operası'na gittik. O yüzden biraz geç yattık" dedi. Öğretmenleri "Ben de geçen hafta gittim. Çok beğendim. Oyunda geçen birkaç Türkçe kelime de duydum" dedi. Bunun üzerine Melanie ve Emek oyunda geçen Türkçe kelimelerin Almancasını da söyleyerek örnek verdiler. Merhaba, güle güle ve açıl susam açıl. Mirya, "Ben en çok neye güldüm biliyor musunuz?" diye araya girince hepsi merakla sordu. Arkadaşlarının dikkatle dinlediklerini görünce Mirya keyifle anlattı.
Bazı budala haydutlar altınla dolu mağaranın önüne gelince sihirli söz "Açıl susam açıl" demeyi unutuverdiler. Hepsi daha çok meraklandılar ve "Peki ne dediler? Ne dediler?" diye sordular. Mirya yavaş yavaş ve bir oyuncu gibi "Açıl fesleğen açıl" deyince bütün öğrenciler gülmekten kırıldılar. Bu arada operaya giden erkek öğrenciler ayaklarını uzatıp ısrarla çoraplarını göstermek istiyorlardı. Bu öğretmenlerin de dikkatini çekti. Durumu anladı ama bilmezden gelerek "Siz operaya giden çocuklar çoraplarınızı bugün yanlış giymişsiniz galiba. Renkleri farklı" dedi. Tam bekledikleri tepkiyi gören Marvin, Tolga ve Adrian gülmeye başladılar. Ve anlaşmış gibi sırayla karşılık verdiler. Ali Baba'daki haydutların ayağında gördük. Farklı renklerde çoraplar giymişlerdi. Bu çok hoşumuza gitti. Biz de bugün böyle çoraplar giydik. Arkadaşları bunu çok eğlenceli buldular. "Çok güzel bir fikir, harika, çok hoş" diyerek çoraplara ilgiyle baktılar. Zara ile Nadine grupta Furkan, Merve ve Rafik'in çok esnediğini görünce "Size bugün ne oluyor?" diye sordular. Merve hazırlıklıydı, cevap verdi. Bu ay oruç ayı, Ramazan. Büyüklerimizin bir ay boyunca gece yarısı kalkıp yemek yerler, sonra bütün gün hiçbir şey yemeden içmeden akşama kadar oruç tutarlar. Biz çocuklar da kalkabiliriz ve yemek yiyebiliriz. Ama oruç tutmak zorunda değiliz. Öğretmenleri tamamlayıcı bilgiler verdi. Bütün dinlerde olduğu gibi İslam inancında da oruç tutmak vardır. Ama yetişkinler ve sağlıklı olanlar oruç tutarlar. Bütün gün hiçbir şey yemez ve içilmez. Bu ay büyükler ve çocuklar için heyecanlı geçen bir zamandır. Emek ve sonunda 3 gün bayram kutlanır. Buna Ramazan veya Şeker Bayramı da denir diye ekledi. Rafik, Şirin ve Furkan bayramdan sonra sınıf için bayramlık yiyecek ve tatlı getireceklerini söyleyince hepsi buna çok sevindiler ve alkışladılar. Sınıftaki bu konuşmadan sonra meraklanan Melanie, Eme'ye onlarla kalmak istediğini söyledi. Anaokulundayken de hafta sonlarında birbirlerinde kalırlardı. Bunu okul çıkışı gelen annelerine sordular. Onlar da kabul ettiler. Bazı eşyalarını almak için Melanie'nin evine, oradan da Emeklerin evine gittiler. Annesi Emeğe ördüğü kazağı Melanie'ye hediye etti. Melanie buna çok sevindi ve teşekkür etti. Annesi de teşekkür etti ve Melanie ile birlikte çüs diye ayrıldılar.
Akşam yemeğinden sonra biraz oynadılar ve uyudular. Sahur diye bilinen ve gece yarısından sonra kalkıp yenen bu yemek vaktini Melanie çok merak ediyordu. İkisi de oldukça heyecanlı ve meraklıydılar. Bu anı birlikte mutlaka yaşamak istiyorlardı. Çalar saat onları uyandırdı. İkisi de hala uykulu ve biraz şaşkındılar. Emeğin annesi mutfakta yemeğe hazırlığına başlamıştı bile. Babasının ise horlaması <laughs> duyuluyordu. Dışarısı çok karanlıktı. Saat 3'ü gösteriyordu. Bu gece komşularımıza davetliyiz. Yemeği onlarda yiyeceğiz, dedi Emeğin annesi. Melanie ve Emek çok sevindiler. Çünkü sınıf arkadaşları Şirin'i göreceklerdi ve ona sürpriz yapacaklardı. Mutfaktaki yiyecekleri aldılar. Küçük kardeşi İlke derin bir uykudaydı. Uyandırmak istemediler. Bebek dinleme telsizini alıp karşı evde oturan Suriyeli komşuların kapısını çaldılar. Şirin ve annesi kapıyı açtılar. Şirin'e annesi de söylememişti. Sürpriz yapmıştı. Onun için çok şaşkındı. Sevinçle ve güler yüzle karşılayıp içeri davet ettiler. Emek, Şirin ve Melanie çok mutlulardı. Oturma odasındaki yemek masası Suriye ve Türk yemekleriyle doldu. Emeğin annesi börekleri göstererek bunlar patatesli, kıymalı, ıspanaklı ve beyaz peynirli börekler dedi. Emek arkadaşlarına patates ve peynirli karışık olanlar daha lezzetli, onların tadına bakın dedi. Şirin'in annesi ben kırmızı mercimek çorbasını daha çok severim deyince Şirin ben de köftedir diye ekledi. Semaverdeki çay demlenmişti. Emeğin babası büyüklere çay, çocuklara da meyve suyu ikram etti. Güneşin doğmasına az zaman kalmıştı. Çocukların keyfi yerindeydi. Onlara kalsa bugün artık okula bile gidilmezdi. Evet çocuklar, artık vakit geldi. Şimdi tekrar evimize gidiyoruz dedi Emeğin babası. Hepsi Şirin'e ve annesine çok teşekkür ederek ayrıldılar. Dişlerini fırçalayıp pijamalarını giydiler ve tekrar uykuya daldılar. Sabah oldu. Cuma günüydü ve nihayet Ramazan'ın son günü yani Arife günüydü. Emek ve Melanie'nin bütün heyecanı ve merakı ise bir gün sonrası yani cumartesi günü içindi. Çünkü cumartesi günü nihayet bayramdı. Emek ve ailesi için bir sevinçli haber daha vardı. Dedesi ve ninesi bayramı birlikte kutlamak için Türkiye'den uçakla geleceklerdi.
Emek'in kardeşi İlke çoktan uyanmış ama gece olup bitenlerden habersizdi. Gidip kızları uyandırmak istedi. Okula gitme zamanı yaklaşmıştı. Kalkmak ikisine de zor geldi. Annesi bir taraftan kızlara bakıp gülerek ve şakayla "Küçük hanımlar, size maalesef ikinci bir kahvaltı yok" derken diğer taraftan da mutfakta İlke'ye kahvaltı hazırlıyor ve gece olup biteni anlatıyordu. İlke biraz kızgın ve üzgündü. "Neden beni de uyandırmadınız?" diye sordu. Ama sabah telaşı içinde bunu duyan olmadı. İlke gelecek sene anaokuluna başlayacaktı. Daha sonra İlke ve annesi Emek ve Melanie'yi okula götürdüler. Emek ve Melanie son dersten çıktıklarında Emek'in annesini kapıda gördüler ve sevinçle koşarak yanına gittiler. Melanie en çok yarınki bayramı merak ediyordu ve bugünü yaşamak için annesinden izin de almıştı. Eve giderken birlikte önce bir markette, sonra çiçekçiye uğradılar. Eve gelince Melanie, "Büyük baban ve büyük annen ne zaman gelecekler?" diye sorunca annesi, "Bu gece" dedi. Emek sevincini saklayamadı. "Ay, o kadar çok seviniyorum ki daha fazla bekleyemeyeceğim" dedi ve Melanie ile birlikte odasına gittiler. Nihayet bayram sabahı oldu. Herkes telaş içinde ve heyecanlıydı. Annesi, deden ve baban camiye gittiler. Ninen misafir odasında. Birazdan hepsi gelecekler ve onlarla bayramlaşacağız dedi. Emek, ninesinin ve dedesinin hediye olarak getirdiği elbiseyi çoktan giymişti. Bayramda güzel olan bir şey de bayram için alınan elbiseleri giymek dedi. Sevinç ve mutluluk içindeydi. İlke de hediye elbisesini giydi. Emek ile birlikte büyük aynanın önünden küçük bir defile gösterisi yaptılar. Kıyafetler annesinin çok hoşuna gitti. Melanie de imrenerek bakarken çok beğendiğini söyledi. Annesi bayram yemeğini hazırlarken babası ve dedesi bayram namazından gelip ninesiyle birlikte oturma odasına girince Emek ve İlke sevinçle koşarak karşıladılar ve ellerini öptüler. Bununla onları ne kadar çok sevdiklerini göstermek istiyorlardı. Onlar da bayramın kutlu olsun diyerek yanaklarından öptüler. Melanie herkesle tokalaştı. Emek ve Melanie birlikte aldıkları bir buket çiçeği nineye verdiler. Babası ve annesi bayram yemeğimiz hazır. Buyurun artık masaya geçebiliriz diyerek herkesi davet ettiler. Büyük anne bayram yemeğini ben başlatıyorum diyerek herkese sıcak çorba servisi yaptı. Çocuklar çorba içerken diğer yemeklere de baktılar. Sarma, dolma, köfte, börek, salata ve bayram tatlısı baklava.
Dede ve ninenin Türkiye'den getirdikleri diğer hediyeleri de çok sevindiler. Melanie de çok mutluydu ve "Das ist wirklich ein schönes Fest" dedi. Emek bunu daha hemen Türkçe'ye çevirdi. Son olarak dede ve nine çocuklarına bayram harçlığını verdiler. Melanie Türkçe yavaşça "Teşekkür" derken çok mutluydu. Bu kadar bayram harçlığının olduğunu görünce çok sevindi. Kendi kendine konuşur gibi mırıldanarak "Bununla ben de kendime giyecek bir şeyler alırım" diye cebine koydu. Büyük baba çok mutluydu. Gülerek "Gelecek sene bayram yine beraber kutlayalım, biz yine geleceğiz. Sen de gel, tamam mı Melanie?" dedi. Emek'in Almanca'ya çevirmesinden sonra Melanie bakışlarıyla tamam diyerek başıyla da onayladı. Emek'in babası fotoğraf makinesi elinde "Bu güzel bayram kutlamasının bir fotoğrafını çekmek istiyorum" dedi. Nine, dede ve annesi çoktan hazırdılar. Emek ve İlke önceden anlaşmışlar gibi "Bir dakika bekleyin, biz hemen geliyoruz" diyerek aniden kayboldular. Herkes merak içindeydi. Melanie de tam onları soracakken Emek elinde kedisi Garfield, İlke de köpeği Snoopy ile geldiler ve Melanie ile birlikte yerlerini aldılar. Dede gülerek "Evet tamamız, artık fotoğrafımızı çekebiliriz" dedi. Herkes neşeli ve gülümseyerek bakarken babası çoktan resimleri çekmişti. Gülüşmeler ve alkışlardan sonra hepsi birlikte çekilen fotoğrafa bakarken dede "Bu sene bayram gerçekten çok güzeldi. Çok mutlu olduk. İyi ki gelmişiz. Gelecek bayramda da görüşürüz inşallah" dedi. Herkes çok mutlu ve sevinçliydi. Gelecek sene de böyle kutlayalım dediler. Garfield ve Snoopy de oldukça memnun görünüyorlardı. Evet çocuklar, bu bizim çok hazırladığımız iki dilli çocuk kitaplardan birisiydi. Yazarı İmdat Ulusoy, çizeri ise Buket Topakoğlu'du. Umarım hoşunuza gitmiştir. Size bu zorlu zamanda mutluluklar ve sağlıklar diliyorum. Yakında görüşmek üzere. İyi günler.